Hepiniz hoş geldiniz sevgili gençler. Valse Matematik'tesiniz. LGS Matematik video ders kitabımızda devam ediyoruz. Kareköklü ifadelerde toplama çıkarmayı yapacağız. Sevgili gençler, toplama çıkarmaya devam ediyoruz. 4 işlemdeyiz. Bu dersimizde kareköklü ifadeleri inşallah artık bitirmeye çok yaklaşacağız. Gençler, derse başlamadan önce kanala abone olup videoyu da beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Dersimizi kitabımızdan işliyoruz. Kitabımıza ulaşabileceğiniz linkleri de ben yorumlar kısmına, açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan kitabımıza ulaşabilirsiniz. Şu kanala abone olma işini bir hızlandıralım. 1000 abone olmaya çok az kaldı. Tamam mı gençler? Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Sen şimdi kanala abone oldun. Videoyu da beğendiysen eğer beğen tuşuna basmayı unutma. Şimdi toplama çıkarmayla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken kök içleri aynı olan terimlerin katsayıları kendi aralarında toplanır veya çıkarılır. Bak, örnekten anlatayım. 3 kök 5 ile 4 kök 5'i toplarsan eğer, şimdi bunların kök içleri aynı mı? İkisinde de kök 5 var. O zaman sen toplama işlemi yapabilirsin demek. Toplarken de katsayıları topladın. 3 ile 4'ü topladın. 7. Kök 5'e hiç dokunmuyorsun. Yani 7 kök 5 olarak bırakıyorsun. Tamam mı? 3 kök 5 ile 4 kök 5'i topladın. 7 kök 5. Hadi bakalım. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor. Bak şimdi. Kök içleri aynı mı? Evet, o zaman toplama yapabilirsin. Katsayıları toplayalım. 5 ile 7'yi topladık. 12. Yani 12 kök 2'ymiş bizim cevabımız. Bak, kök içleri aynı değilse toplama çıkarma yapamazsın. Bak, o örneklerimiz de var. Dikkat et. B şıkkı. Kök içleri aynı mı? Evet. Katsayıları toplayalım o zaman. 2 ile 3'ü topladık. 5. Yani 5 kök 3'müş bizim cevabımız. Evet, C'yi yapıyoruz. Kök 7, kök 7, kök 49. Nasıl yapacağız? Şu kök 49 zaten 7 değil mi? Tamam. 2 tane de kök 7 var burada. Toplarsak 2 kök 7 değil mi? Çok iyi. Yani 7 artı 2 kök 7 olarak bizim sonucumuz kaldı. Bu sonuç devam eder mi? Bu işlem devam eder mi? Etmez. Burada kök 7 var. Peki burada kök 7 var mı? Yok. O zaman bitti. Burada kalacak bu. Tamam. Bu kadar basit. 7 kök 3 artı kök 48. Bak, sakın kök 3 ile kök 48'i şu an toplayayım deme. Toplayamazsın. Çünkü kök içleri aynı değil. Kök içlerinin aynı olması lazım. Şöyle yapacağız. 7 kök 3 dursun. Artı. Kök 48 a kök b şeklinde yazarsak 4 kök 3 değil mi? Şimdi toplayabilirsin. Kök içleri aynı oldu. 7 ile 4'ü topla 11. 11 kök 3'müş bizim cevabımız. Tamam. Kök 20 ile kök 80'i toplayacağız. Bak, önce kök içlerini eşit yapmamız lazım. Bu 2 kök 5 değil mi? Çok iyi. Bu da zaten 16 çarpı 5 desek bu da 4 kök 5'tir.
İşleme devam edince bak kök içleri aynı oldu. Katsayıları toplayalım. 2 ile 4'ü topla 6. Yani 6 kök 5 olarak bulmuş oluyoruz. Evet, birkaç mesaj sesi gelmiş olabilir. Bak ben telefonuma bakmıyorum. Telefonu sessiz almayı unutmuşum. Şimdi telefonu sessiz aldım. Sen şimdi telefona falan bakıyorsan onları bir yanından uzaklaştır. Bak görüyorum. Mesaj sesleri sana da geliyor, görüyorum. Telefonu sessiz alıyorsun. Odadan kaldır. Ders çalışırken telefonun yanında olmasın. Tamam mı? Derse dönelim geri. Hadi bakalım şu işlemi yapalım. Kök 18 3 kök 2 değil midir? Evet. Bu da 5 kök 2'dir. Kök 50. Kök 2 zaten gariban kök 2. Hadi bakalım toplayalım şunları. Kök içleri aynı. O zaman katsayıları toplayalım. Buradan geldi 3. 5 daha 8. Burada da yazılmadıysa 1 vardır değil mi? Yani 9. 9 kök 2 olarak bulmuş olacağız sonucumuzu. Tamam. Devam edelim. Şimdi kök 50 nedir? 5 kök 2. 6 ile çarptın. Yani 30 kök 2. Eksi. Kök 18 nedir? 3 kök 2. 4 ile çarptın. 12 kök 2. Devam edelim. 30 tane kök 2'den 12 tane kök 2 çıkartıyorsun. Yani 18 kök 2 olarak bulmuş olacağız sonucumuzu. Tamam. Evet. Şimdi bunları sen yapıyorsun. Hadi bak i'yı yapalım. 3 kök 5'ten 7 kök 5'i çıkartıyoruz. Yine aynı. 3'ten 7 çıkartırsan ne kalır? Eksi 4. Eksi 4 kök 5'miş yani bizim sonucumuz. Tamam. Bu kadar basit. İyi. Bak bu da aynı. Eksi eksi yan yana gelirse ne oluyordu? Artı oluyordu. Burada da geçerli bu. 2 kök 5 artı 6 kök 5 oldu yani. Bu işlemin sonucu da 8 kök 5'i 8 kök 5 değil mi? Tamam. Bunu da sen yapıyorsun. Bunu da sen yapıyorsun. Bunu da sen yapıyorsun. Evet, M şıkkı. Kök 3 artı kök 5. Ne yapacağız? Sakın bunları toplayıp kök 8 deme. Aman diyeyim. Böyle bir şey asla yapmıyoruz. Kök içleri aynı değilse toplamayı da çıkarma yapmıyoruz. O zaman kök içleri aynı değil. Bu böyle kalacak gençler. Burada bir şey yapamayız. Bunun cevabı budur. Bitti. Buna dokunamıyoruz yani. Bunu anlatmak için bu örneği verdim. Bu böyle kalacak. Tamam. Kök içleri aynı değil çünkü. O zaman evet, bir dikkat vurgumuz varmış zaten burada. Kök içleri eşit olmayan ifadeleriyle toplama veya çıkarma işlemleri yapılamaz. Öyle kalır o. Bırakacaksın. Devam edelim. Mesela kök 32 nedir? 4 kök 2 değil mi? Bu da 3 kök 2'dir. Tamam. Bu da 3 kök 3'tür. Ben kök içleri aynı olanları toplayabilirim. Mesela şunları topladık 7 kök 2. Ama bunda kök 3 var. Tamam. Bu böyle o zaman kalır. Bu böyle kalacak. İlerletemeyiz. Bitti. Çünkü kök içleri artık aynı değil. Buna dokunamıyoruz artık.
Devam edersek bu 2 kök 3'tür. Bu da 4 kök 3'tür değil mi? Kök 8 de 2 kök 2'dir. Şimdi kök içleri aynı olanlar var şunlar. Toplarsak 6 kök 3 eksi 2 kök 2. Tamam. Şu an bunda kök 3 var. Bunda kök 2 var. Hocam işlem yapamayız. Bitti. Bunun cevabı bu. Böyle kalacak bu. Tamam. Bunu göstermek için bu örneklerimizi de verdiğimize göre ikinci etkinliğimizi yapalım. Aşağıdaki işlemlere göre verilmeyen sayıları bulunuz diyor. Şimdi kök 50 5 kök 2 değil mi? Tamam. Sen bu sarıya 3 kök 2 ekleyince 5 kök 2 olmuş. O zaman buradaki sayı 2 kök 2'dir. Tamam. Hatta kök 8 olarak da verebilir sana. B'ye bakalım. Bu 6 kök 5 değil mi? Sen bir şeye kök 5 ekleyince 6 kök 5 olduysa o zaman buradaki sayın 5 kök 5'tir. Tamam. O zaman C'yi ve D'yi aynı mantıkla senin yapmanı istiyorum. Tamam. E'yi yapalım. Şimdi kök 50 5 kök 2 idi. 5 kök 2'den sarıyı çıkartınca ne kalmış? 4 kök 2. O zaman burada bir tane kök 2 olması lazım değil mi? F'ye bakalım. Bu 6 kök 2 idi. 36 çarpı 2'den. Bu da 5 kök 2 idi. 6 kök 2'den bir şey çıkartınca 5 kök 2 kalmış. Yani bir tane kök 2 çıkartmışsın. Bu kadar basitti. O zaman G'yi ve H şıkkında senin yapmanı istiyorum. Bunlar senin ödevin. Hatta G'yi bir çözeyim hemen. Bu 81 çarpı 2 desek 9 kök 2 değil mi? Çok iyi. Sen sarıdan kök 2'yi çıkartınca 9 kök 2 kalmış. O zaman ne vardır burada? 10 kök 2 değil mi? Bu kadar basittir. Evet. Üçüncü soru. Aşağıda bir dikdörtgen ve kısa kenarın uzunluğu verilmiştir. Tamam. Bu dikdörtgenin çevresinin uzunluğu kök 200 santimdir. Buna göre bu dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğunu soruyor bize. Yani şurayı soruyor. Çok iyi. Bizim çevremiz ne kadar? Kök 200. Kök 200 10 kök 2 değil mi? Tamam. Hatta kök 8'de 2 kök 2. Güzel. Şimdi devam edelim. Bak burası 2 kök 2 ise burası da 2 kök 2. Tamam. Kısaların toplamı ne geldi buradan? 4 kök 2. Uzunların toplamı o zaman 10 kök 2 olması için uzunların toplamı 6 kök 2. Yalnız burada 2 tane uzun var değil mi? 2 tane uzun 6 kök 2 ise bir tanesi o zaman 3 kök 2 olarak bulmuş oluruz. Uzun kenarımız 3 kök 2 yani. Güzel. Dördüncü soru. Aşağıda alanları farklı 3 kare bitişik bir şekilde yan yana dizilmiştir. Buna göre bu şeklin çevresi kaç santimetredir diye bize soruyor. Yapalım. Alanı 50 olan bir kare var. Kenar uzunluğu nedir? Kök 50. Hatta kök 50'yi ben direkt artık yazmak istiyorum 5 kök 2 diye, tamam. Alanı 18 ise kenar uzunluğu kök 18 yani 3 kök 2. O zaman bunun bir kenar uzunluğu da 2 kök 2 değil mi? Yani kök 8.
Tamam. Hadi şu uzunlukları bir yerine yerleştirelim. Bunlar bir kareydi. Şimdi tamamı 3 kök 2 idi. Şurası da 2 kök 2 olduğu için şuraya bize kaldı kök 2. Şurası da 3 kök 2. Bak tamamı 5 kök 2 idi. Sarının bir kenarı da 3 kök 2 ya. O zaman şu boşluğa ne kaldı? 2 kök 2. Tamam, şuralar zaten 5 kök 2. Güzel. Bize bunun çevresini soruyor. Çevre dediğimizde hepsini tek tek bir toplayalım. 5 kök 2, 3 kök 2 daha 8 kök 2, 10, 12, 14, 15 tane kök 2 oldu. 3 ekledik. 18 kök 2, 20 kök 2, 25 kök 2, 30 kök 2. Çevremiz neymiş? 30 kök 2. Anlaştık mı? Şu 30'u düzelteyim. Nasıl bir 30 hocam öyle? Heh. 30 kök 2 olarak bulmuş oluyoruz. Güzel. Neredeyiz artık? Ondalıklı gösterimlerin karekökleri. Son kazanım mı? Evet, son kazanımlardayız. Ondalıklı gösterimlerin kareköklerini de bir seninle beraber bir yapalım. Hadi bakalım. Evet, ondalıklı gösterimlerin karekökü. Hadi bakalım. Bak buradan da soru gelir, bunları da bir yapalım. Ondalıklı gösterimler önce kesir olarak yazılır. Sonrasında payın ve paydanın ayrı ayrı karekökleri alınır. Gel örneklerden anlatayım. A şıkkında diyor ki kök içerisinde %9 var. Bak kökü aç sen şimdi. Şimdi şunu bir rasyonel olarak, kesir olarak yazalım. Nasıl yazacaksın? Virgülsüz sıfırsız ne görüyorsun? 9. Tamam. 9'u yaz. Kesir çizgisini çek. Virgülden sonra kaç basamak var? 2. 2 tane sıfır olan kim var? 100. Yani bu 9 bölü 100'e eşitmiş. Bunu ayrı ayrı karekökünü alalım. 9 dışarı çıkar 3 diye. 100 dışarı çıkar 10 diye. Bunun cevabı 3 bölü 10'muş. Yani 0,3'tür. Tamam. Böyle yapacağız bunları. Bu kadar basit. Hadi bakalım B şıkkını yapalım. Bunu önce bir kesir olarak yazalım. Kökü açtık. Virgülsüz sıfırsız ne görüyorsun? 4. 4'ü yaz yukarı. Kesir çizgisini çek. Virgülden sonra kaç basamak var? 2. 2 tane sıfır olan kim var? 100. 4 bölü 100'e eşitmiş bu. Bunların ayrı ayrı karekökünü alalım. 4 dışarı ne diye çıkar? 2. 100 ne diye çıkar? 10. 2 bölü 10. Yani 0,2'ymiş bunun cevabı. Tamam. 0,25. Bak artık hızlanıyorum. Bu 25 bölü 100 değil mi? Tamam. 25 dışarı çıkar 5 diye. 100 dışarı çıkar 10 diye. 5 bölü 10. Yani 1 bölü 2. O da 0,5 değil mi? Bitti. Bu kadar basitmiş. Bakalım. Virgülsüz sıfırsız ne görüyorsun? 625 bölü. Virgülden sonra kaç basamak var? 2. Yani 100. 625 bölü 100. 625 dışarı ne diye çıkar? 25 diye çıkar. 100 ne diye çıkar? 10 diye çıkar. Yani 25 bölü 10'muş bunun cevabı. O da 2,5 değil mi? 2,5 yani. Tamam. Hadi bakalım E'yi yapalım. Hocam E'yi nasıl yapacağız ya? Hadi bak şöyle yapalım.
Virgülsüz sıfırsız ne görüyorsun? 9. 9'u yazalım. Bölü. Virgülden sonra kaç basamak var? 1, 2, 3, 4 tane basamak var. O zaman 4 tane sıfır olan kim var? 10.000 mi? Tamam. 9 bölü 10.000'miş. Şimdi bunların karekökünü alacağız. Bunların karekökünü alırken şöyle yapalım. 9'un karekökü 3. 3 bölü. Şimdi 10.000'in karekökü. Bak bunu şöyle düşünebilirsin. Bu 10 üzeri 4 değil mi? 10 üzeri 4 karekökten nasıl çıkardı? Üstünü 2'ye bölersin. Yani 10 üzeri 2'ymiş bu. Yani 100 diye çıkarmış. 3 bölü 100. Bu da 0,03'tür değil mi? Bunun cevabı budur yani. Anlaştık. O zaman F şıkkını sen yapıyorsun. G'yi de sen yapıyorsun. Hadi bakalım. Şimdi F'yi bir denedin. Şimdi benden dinle. Burada bir 196 var değil mi? 196 bölü 4 tane sıfırı var. Yani 10 üzeri 4. 196 ne diye çıkar? 14 diye çıkar. 10 üzeri 4 ne diye çıkar? 10 üzeri 2 diye, yani 100 diye çıkar. 14 bölü 100'den ne geldi cevabımız? 0,14 olarak bulmuş olduk. G'yi yapmışsındır umarım. O zaman geri kalanları sana ödev olarak bırakıyorum. Cevaplarını kontrol ediyorsun. Yorumlara yazıyorsun. Anlaştık mı? Hadi bakalım. İkinci soruyla devam ediyoruz. Nerede bu ikinci soru? Burada. İşleminin sonucu kaçtır diye bize soruyor. Bunları bir kök dışına çıkartalım biz. Şimdi bu 256 bölü 100'dür. Dışarı çıkartırsak yani 16 bölü 10. Tamam. Artı. Bu da 81 bölü 100'dür. Dışarı çıkartırsan 9 bölü 10. Kesirlerle toplama işlemi yapıyoruz ya. Paydaları aynı. O zaman toplayalım. 16 ile 9'u topladık. 25, 25 bölü 10. Yani 2,5. 2,5 cevap. Tamam. Üçüncü sorudayız. İşlemenin sonucu. Yine aynı mantık. Bu nedir? Kök 196 bölü 100. Bu dışarı ne diye çıkar? 14 bölü 10. Tamam. Buradan bir 14 bölü 10'u bulduk. Artı. Bu da o zaman aynı mantıkla 13 bölü 10 diye çıkar değil mi? İstersen işlemlerimizi hemen yapıyoruz. Tamam. Ne yaptık? Bak 169 bölü 100'dü bu kök içerisinde. 169 çıktı 13 diye. 100 çıktı 10 diye, 13 bölü 10. Şuna bakalım. Bu da 9 bölü 100'dür. Karekök içinde. 9 dışarı çıktı 3 diye. 100 dışarı çıktı 10 diye. 3 bölü 10. Tamam. Devam edecek olursak. Yani 27 bölü 10 bölü 3 bölü 10. Tamam. Kesirlerde bölme işlemi. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Şu onlar sadeleşir. 27 bölü 3'ten 9 olarak bulmuş olacağız sonucumuzu. Anlaştık mı? Güzel. Dördüncü soruyu sana ödev olarak bırakıyorum gençler. Bunların sonuçlarını daha demin bulduk. Yerine koyup böleceksin. Beşinci soru. Aşağıda bir dikdörtgenin kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre bu dikdörtgenin alanını soruyor bize. Hadi bakalım yapalım. Önce bunları dışarı çıkartalım bak. Bu 256 bölü 100 desek.
16 bölü 10. Tamam, uzun kenarımız 16 bölü 10'muş yani. Kısa kenara bakalım. Buna 144 bölü 100 desek karekök içerisinde. Yani 12 bölü 10'dur bu da. Bunları çarpacağız artık. Hadi çarpalım bakalım. Hatta biraz sadeleştirelim bak. 2'ye bölelim. 8 bölü 5. 2'ye bölelim. 6 bölü 5 değil mi? Tamam. Devam ederse 8 ile 6'yı çarptık. 48. 5 ile 5'i çarptık 25. 48 bölü 25 santimetre kareymiş bizim alanımız. Anlaştık. Evet. Gerçek sayılar. Bak gerçek sayılar hemen ufacık bir kazanım. Hemen şunu da yapalım. Sınavda bunlardan geliyor gençler. Gerçek sayıların bazı şeylerini sana anlatmam lazım. Bunları hemen bir yapalım. Bak şimdi. Eğer bizim sayımız A bölü B şeklinde yazılabiliyorsa biz bu sayıları nasıl sayılar diyorduk? Rasyonel sayılar. Mesela 7 bölü 2, eksi 5 bölü 3, işte 4, 0, eksi 5, kök 9. Yani kök 9 burada sonucu 3 ya. Yani 3. Bunlar rasyonel sayılar. Çünkü A bölü B şeklinde yazabiliyorum. Mesela bu 4'ü ben 4 bölü 1 şeklinde yazabilirim. 0'ı 0 bölü 1 şeklinde yazabilirim. Eksi 5'i eksi 5 bölü 1 şeklinde yazabilirim. Tamam. Bunlar rasyonel sayılarımız. Bir de artık yeni öğrendiğimiz irrasyonel sayılar var. Bu irrasyonel sayılar da tahmin edeceğin üzere rengimi değiştireyim. A kök B şeklinde yazılamayan sayılara biz irrasyonel sayılar diyoruz ve I ile gösterilir. Mesela pi sayısı bir irrasyonel sayıdır. Çünkü pi sayısını biz a kök b şeklinde rasyonel olarak, kesirli olarak ifade edemiyoruz. Mesela kök 30. Kök 30 bir irrasyonel sayıdır. 3 kök 7, kök 5 bir irrasyonel sayıdır. Bunları ezberleyecek misin? Hayır. Ezberleyeceğin ya da bileceğin tek şey şu. Pi sayısının irrasyonel olduğunu unutma. Şimdi şu bilgiye gel. Bak bu bilgi çok önemli. Kök dışına çıkamayan sayılar irrasyonel sayılardır gençler. Tamam mı? Ortada kök varsa bu irrasyoneldir. Kök dışına çıkamazsa irrasyoneldir. Örneğin kök 30 kök dışına çıkabiliyor mu? Hayır. O zaman irrasyonel. 3 kök 7. Bak burada kök 7 var değil mi? Dışarı çıkabiliyor mu kök 7? Hayır. İrrasyonel. Ama kök 25 irrasyonel değil. Çünkü kök 25 dışarı çıkıyor 5 diye. Bunun cevabı yani 5 aslında. Bu bir rasyonel sayı. Tamam. Buna dikkat et. Kök dışına çıkamayan sayılar irrasyoneldir. Ve de şöyle bir bilgimiz var. Rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların birleşimi de en geniş kümemizi yani gerçek sayıları verir bize. Gerçek sayılar da büyük R harfiyle gösterilir. Tamam mı? İngilizce'deki realden geliyor. Şimdi o zaman buna göre kalan sorularımızı bir cevaplayalım. Hadi bakalım birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayıdır? Yani kök dışına Çıkamaz. İrrasyonel sayılar kök dışına çıkamaz. Bak kök 64 bu çıkıyor. Bunun cevabı zaten 8. Bu rasyonel bir sayı. Bak kök 16 çıkıyor. Bu 4'e eşit değil mi? Bu da bir rasyonel sayı. Kök 4 bu da 2'ye eşit. Bu da rasyonel. Ama kök 32 irrasyonel. Kök dışına çıkartamıyorsun. En fazla a kök b şeklinde yazabilirsin bunu yani. 4 kök 2 şeklinde yazabilirsin en fazla. Burada yine bir kök 2 var. Bu da çıkmıyor. Tamam. O zaman cevabımız B seçeneği. İkinci soru. Hangisi irrasyonel sayı değildir diyor. Bakalım. İrrasyonel sayı değildir. Kök 50. Kök dışına çıkabiliyor mu? Hayır. O zaman irrasyonel. Kök 12. Kök dışına çıkabiliyor mu? Hayır. O zaman irrasyonel. Kök 20 çıkıyor mu? Çıkmıyor. O zaman irrasyonel. Ama kök 36 bölü 3'te şöyle bir şey var. Bak kök 36 kaça eşit? Bu 6'ya eşit zaten. Yani 6 bölü 3. 2. Bunun cevabı 2 2. Kök falan yok ortada. Bu irrasyonel değil o zaman. Anlaştık? Rasyonel bu. Gelelim üçüncü soru. Aşağıda kartların üzerinde bazı sayılar verilmiştir. Buna göre bu sayılardan kaç tanesi rasyonel sayıdır? Hemen yapalım. Beni iyi dinliyorsun. 0,33 devirli. Gençler ondalıklı gösterimler devirli olsun olmasın rasyoneldir. Tamam. Şuna bakalım. Hemen kök var diye irrasyonel deme. Kök dışına çıkabiliyor mu bir kontrol et. 9 dışarı çıkar 3 diye, 16 dışarı çıkar 4 diye. Bu zaten 3 bölü 4. 3 bölü 4 zaten rasyonel sayı. Tamam. Kök 20. Kök dışına çıkamaz bu. Bu irrasyonel. Bunu geç. Kök 36. Bunun cevabı 6 değil mi? O zaman bu kök dışına çıkabiliyor. Yani rasyonel bir sayı. Ne dedik? Ondalıklı gösterimler rasyonel sayıdır. Yani virgüllü sayılar aklında kalsın, hadi öyle söyleyeyim. Ondalıklı gösterimler, virgüllü sayılar rasyonel sayıdır. Kök 25 bölü kök 35. 25 dışarı çıkar 5 diye. 35. 35 çıkmıyor. O zaman bu irrasyonel. Tamam. Rasyonel diyemeyiz buna. Kaç tane rasyonel bulduk? 4 tane rasyonel sayımız varmış. Anlaştık mı sevgili gençler? Güzel. Oh. Çok iyi ya sonunda. Gençler, kareköklü ifadelerin temel kavramları sonunda bitti. Artık mavi bölümde, turuncu bölümde ve mor bölüme geçebiliriz. Yani bol bol soru antrenmanı yapacağız artık. Gerçekten biraz diğer ünitelere göre biraz daha uzun sürmüş olabilir ama güzeldi, eğlenceliydi. Umarım sen de zevk almışsındır, umarım sen de eğlenmişsindir. Şimdi senden isteğim nedir? Öncelikle yaptıklarımızı bir tekrar etmeni istiyorum.
Mini testleri eğer çözmediysen mini testleri lütfen çöz. Ve mini testlerde eğer yapamadığın ya da kafana takılan bir şey olursa yorumlara yaz ki ben sana mini testlerin çözüm videolarını atayım. Tamam mı? Önce yapamadığın soruları yorumlara yazmanı istiyorum. Öyle atacağım çözümlerini. Şimdi o zaman mavi bölüm için bir tekrarından sonra artık mavi bölümü yapıyorsun. Mavi bölüm artık senin bir ödevin. Tabii mavi bölümün çözümleri ben atacağım ama benden önce senin bir çözmeni istiyorum. Burada güzel yeni nesil sorularımız var. Aslında yeni nesile geçiş sorularımız. Antrenman yapacağımız sorular. Tamam mı? Mavi bölümde kaç sorumuz varmış? 18 soru var. Bu 18 sorudan sonra artık turuncu bölüme geçeceğiz. Turuncu bölümde MEB tadında sorularımız, yani birazcık daha zor olabilen sorular. Güzel güzel. Bayağı bir sorumuz varmış bu arada ya. Evet, 10 sorumuz da buradan. Hatta pardon 12 soru da buradan. Ve sonra mor bölüm. Mor bölümde LGS sınavında daha önce çıkmış kazanımların soruları gençler. Mor bölümü de yaptıktan sonra evet veri analizine geçmiş olacağız. O zaman hayırlı uğurlu olsun. Sen şimdi ödevinle, yani mavi bölümle devam ediyorsun. Ben de sana çözümlerini atmış olacağım. Hadi bakalım. O zaman iyi çalışmalar diliyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz gençler.